Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz gibi Shein'den bir alışveriş yaptım. Kargom şimdi geldi. Şöyle söyleyeyim, ilk önce biraz Shein'den bahsetmek istiyorum. Shein yurt dışındaki böyle Trendyol gibi düşünün. Çok kapsamlı bir site. Yani ne ararsanız bulabilirsiniz, öyle söyleyeyim size. Yurt dışındaki ve bütün dünya ulaşabiliyor buna. Ve bir aylık süre içerisinde kargonuz geliyor. Her şey var yani. Kişisel bakımdan tutun işte yani postişlere kadar. Ben postişte bakmıştım bir ara böyle. <laughs> Bikini, mayo, işte yani ne ararsanız var. Ben de biraz alışveriş yaptım. Yaklaşık 900 liralık bir alışveriş yaptım. 265 TL gümrük ücreti geldi. Onu ödedim. Bu bence nasıl desem hani alışveriş fiyatınıza göre mi artık artış gösteriyor? Ondan tam emin değilim. Çünkü daha önce Shein'den alışveriş yapanların videolarını izlediğimde mesela işte 1500-2000 civarı fiyat işte alışveriş yapanlara mesela 400-500 liralık gümrük ücreti yansımıştı. Neye göre oluyor bu tam olarak gerçekten bilmiyorum. Tam olarak söyledikleri tarihte geliyor. Bana işte Mayıs'ın ilk haftasında ulaşır demişlerdi. Şu anda elimde. 5 Mayıs bugün bu arada. Bir ay önce sipariş verdim. Nisan'da sanırım sipariş vermiştim. Şu anda elimde dediğim gibi. Link bırakabilirim. Yani açıklamaya bakmak isterseniz. O şekilde. Şimdi bugün kargom elime ulaştı. PTT kargo dağıtıma çıktı ve getirdi. Ben şok. Yani gerçekten şoktayım. Çünkü daha önce de PTT kargoyla çok şeyim oldu yani kargo olayım. Ve hiçbir zaman gelmedi. Hep kendim gidip aldım. Bugün geldi. Bunun nedeni de bence Shein'den gelmiş olması. <laughs> Yani yurt dışından gelen bir paket olduğu için diye düşünüyorum. Tam şöyle açıyordum ki dedim ki neden video çekmeyeyim, siz de görün ne aldığımı. Bikini aldım, mayo aldım, telefon kılıfı aldım. Telefon kılıfı yani telefon kılıfı diyorum. Telefon için şarj cihazları böyle koruyucu şeyler var. Onlardan aldım. AirPods için kapı aldım. Çok ucuzdu vallahi. AirPods'um yok bu arada. <laughs> Ama kılıf aldım. Çünkü çok güzel, çok hoşuma gitti. AirPods da alacağım. Bu şey olmuş oldu böyle hedef. Kılıfımı aldım. Şimdi sıra AirPods'ta. Bu da böyle bir hedef olarak buraya yazıyorum. Bilmiyorum 2023 yılında alabilir miyim? Bütçe ayırmam lazım biraz ama kılıfım hazır. <laughs> Şimdi paketi açalım birlikte.
Şu en güzel olay da Shein'in poşetleri gerçekten. Şöyle poşetleri var. Arkadaşlar inanılmaz. Bir de elbise almıştım. Şu an deneyemeyeceğim. Bir misafirliğe gideceğiz. Mayom. Ay poşetleri inanılmaz güzel ya. İyi ki almışım. Kablo koruyucuya bakın. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Bikinim. Ve telefon kılıfım. Hah, tamam, yanlış gönderdiler zannettim bir an. Başka bir şey de koyar insan. Evet. Elimde 3 tane shein poşeti oldu. Gerçekten poşetleri bir harika. İlk önce o zaman telefon kılıfından başlamak istiyorum. Şöyle bir açalım bakalım. O kadar cici şeyler var ki, çok güzel şeyler var. Yani mutlaka bence her ay böyle bir shein için 1000 liralık falan bir bütçe ayırıp alışveriş yapın. Gerçekten çok güzel şeyler var. Telefon kılıfının güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir kapak fotoğrafı. <laughs> Gerçekten inanılmaz ya. Çok güzel. Sabırsızlanıyorum kullanmak için. Bunun fiyatlarını şu anda bilemem. Yani ne kadar olduğunu, ama yanına yazmak istiyorum videoya, hemen yazacağım ya da açıklamaya yazabilirim. Evet. Burada mayom, bikinim var. Şöyle kilitli poşeti var arkadaşlar. Çok güzel. Cidden çok iyi. Umarım bunlar olur. Bedenlerinden tam emin değilim. Çok da büyük gibi gerçi ama şöyle bir bikini altı. Yok, büyük değil ya. Olur diye düşünüyorum. Bu da bikini üstü. Tam olarak şöyle mi? Yoksa bir dakika ayarlamaya çalışıyorum şeyini. Üstü de bu şekilde. Şöyle altlı üstü bir takım gibi düşünün. Bence çok şık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bunun bedenlerinden tam emin değilim. Bu arada benim Shein'den ikinci alışverişim. İlk alışverişim de bikiniydi. <laughs> Hala daha giyiyorum yani yazın. Çok güzel. Memnunum. Bu da böyle bir bilgi olsun. Poşetleri efsane güzel. Ve bir mayo aldım. Onu da size şöyle göstermek istiyorum.
Bakar mısınız? Şöyle. Şöyle bir mayo. Bunun yalnız arkası sanırım hoş durmayacak. Kalça kısmı. Yani öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, emin değilim ama. Çünkü ben buna çok dikkat etmedim. Eğer böyle çok açık durursa bir tane deniz şortu alacağım Trendyol'dan. Siyah deniz şortu. O şekilde kombinleyeceğim bunu. Ama gerçekten yani efsane. Yani kumaşı falan gerçekten çok iyi. Çok güzel. Kumaşı gerçekten çok iyi. Umarım olur. Şu anda deneyemiyorum ama medium. Biraz böyle büyük gibi hani baktığım zaman bikini de aynı şekilde öyle büyük gibi geldi bana ama umarım olurlar. Gerçekten efsane, güzel. Elbise. Aa, bu elbise umarım olur. <laughs> Hepsini umarım olur diyorum. Olmazsa da artık hediye edeceğim birilerine. Koku falan yok. Bir ara böyle koku geldi gibi hissettim ama elbise de şu şekilde arkadaşlar. Hatta yarın düğün var. Ben yarın Karacabey'e gidiyorum, Bursa'ya. Orada giyerim diyecektim ama elbise de şu şekilde. Şöyle etek kısmı. Üstü de şöyle. Bence çok güzel. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim. Aslında giyilir. Bunun ama şey eksik sanki. Ya da kemeri olması gerekiyormuş gibi. Ya da kemeri de yoktur belki, bilmiyorum ama. Ya çıkmadı ya da kemeri var mıydı yok muydu onu hatırlayamadım. Belki de yoktu. Bu da bu şekilde bir elbise arkadaşlar. Ay vallahi <laughs> çok mutlu oldum. Çünkü çok güzel şeyler ya. Gerçekten böyle keşke Trendyol'da da olsa. Aslında var, yok değil. Var. Ama bilmiyorum, böyle alıştık ya Trendyol'a artık. Buradan alışveriş yapmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok cici şeyler var açıkçası. Şu üçlüye zaten bayıldım. Yani ben böyle incik cincik şeyleri çok severim. Ve poşetleri çok güzel. Umarım Trendyol'da çıkarır böyle bir poşet. Çünkü Trendyol'daki paketlemeler gerçekten berbat. Evet, bu şekilde. Şimdi size bence bayılacağınız bir kablo koruyucu göstereceğim. Bunun Trendyol'da olduğunu hiç sanmıyorum. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şuna bakar mısınız? Bu şöyle kablonun başlığını, şarj başlığını yerleştirmek için efsane. Gerçekten. Bu kablo koruyucu. Bu da apayrı bir güzellik.
Şunlar da kablo ucu için. Ya çok güzeller. Bu ne, bunu anlamadım. Ama bu da böyle şey, kabloyu hani katlayıp şey yapmak için herhalde. Gerçekten efsane güzel. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Videodan sonra hemen deneyeceğim. Aslında şimdi deneyebilirim ama telefonum şarjı diye çıkarmak istememiştim ama bir deneyeyim. Bakalım olacak mı? Oh, lütfen. Evet. Baksanıza <laughs> arkadaşlar, şunun güzelliğine bakın. Gerçekten inanılmaz. Bilmiyorum, ben çok tepki veriyorum ama bence çok tatlı. Şu anda onun mutluluğu var bir de üstümde. Hani kargoma kavuştum ya. Çünkü ben dedim bugün yok, bu kesin gelmeyecek. O yüzden şuradan da şimdi bu şeyi sokalım. Kablosunu. <laughs> Ya Allah'ım, bu nasıl bir şey ya? Çok iyi. Bakar mısınız? Yani bunun için bile Shein'den alışveriş yapılır. Öyle söyleyeyim. Yani böyle şeyleri sevenler varsa tabii ama bence çok tatlı. Evet. Şimdi geldik AirPods kılıfına. AirPods'um yok ama kılıfım var. Çünkü neden olmasın? <laughs> Bu da AirPods almak için bir bahane. Bunu da şöyle açalım. Şöyle bir kılıf. Kırık mı anlamadım. Ben şu anda yapamıyorum ya da bilmiyorum ama kırık da olabilir. Ama bir de böyle şeylerde mesela kırık vesaire bir şey varsa yani imkansız iade etmeniz, ona göre alın. Ay, geçiremedim. Çok güzel. <laughs> Allah'ım, ama bu kırık ya. Ya bence kırık, bilmiyorum. AirPods'um olmadığı için kırık mı değil mi anlayamadım kapağını ama takılmıyor. Muhtemelen kırık. Hiç kırık gibi de durmuyor aslında. Arkası, ha şöyle mi? Şu an oturuyor gibi ama bunda bir sıkıntı var. Ya da şey içine girince mi acaba kapanıyor diyeceğim de. Ama öyle bir şey olamaz herhalde. Şimdi ben çok iyi bilemediğim için. Şöyle olması lazım aslında. Ben buna videodan sonra bir bakayım.
Bu da böyle. Ürünlerim bu şekilde. Bilmiyorum, gerçekten çok güzeller. Yani ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve umarım bu video size faydalı olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.